Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Happymod ve Minecraft'ı nasıl yükleyebileceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Hemen Chrome'a giriyoruz. Happymod APK yazıyoruz. Ben önceden yazmıştım. Evet, burada birazcık girmesini bekliyorsunuz. İlk çıkanı tıklayın arkadaşlar. İlk çıkan her zaman daha kolay indirilir. İndir APK çıkıyor karşınıza. Sonra indire basıyorsunuz. Buradan aşağı, burada indir bağlantısı oluştur var. Buradan basıyorsunuz. Sonra burası gelecek arkadaşlar. Hızlı indirmeye basmayın. Reklamları falan giriyor. Orijinal APK. APK indir. Siz birazcık birkaç kere geliyor bu sayfa. APK indir. Ben robot değilim. APK indir basıyoruz. Evet, sonra bunu siliyoruz ve APK'mız indiriliyor şu an. Gördüğünüz gibi Happymod indiriliyor. Şimdi Minecraft'ı deneyeceğiz.
Ne oluyor oğlum?
Şimdi Minecraft APK yazıyoruz. Gördüğünüz gibi Happymod indirildi. Evet, ilk çıkan yine tıklıyoruz. Minecraft indirmek gerçekten çok kolay. Evet, ilk çıkan tıklıyoruz her zamanki gibi. Burada bir 6 saniye bekliyoruz. Sakın telefon numaranızı vermeyin. Yoksa büyük miktarda para ödemek zorunda kalıyorsunuz. Burada lütfen bekleyin diyor. Hemen basıyoruz buradan. Bekleme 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 yok. Evet, şimdi burada bir şey daha gelecek ya da direkt yüklenecek. Yükleniyor. Evet, sayfa yükleniyor şu an. Birazcık bekleyeceğiz maalesef. Evet, telefon numarası geldi. Yine sakın telefon numarasını vermeyin. Evet, şimdi bu sayfa gelecek. İndire basıp böyle yapıyorsunuz. Hiçbir şey yok. Sadece böyle yapmanız gerekiyor. Sonra artık nasıl olacak derseniz şu Rusça Türkçe şeyini çarpıya basıp buradaki şeye basıyorsunuz. Şimdi gördüğünüz gibi Minecraft'ta indiriliyor. Böyle videolar için kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.